Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bu e, P V C kapılarda kış ve yaz ayarı vardır. Bu kış ve yaz ayarını ayarlamamız için şurada, şurada gördüğünüz gibi bir tane çizgi var. Bu çizginin kış ayarını almamız için fitilden tarafa gelmesi gerekiyor. Fitilden tarafa geldiği zaman çizgi, e, biraz daha fazla sıktırıyor kapıyı. Contayı biraz daha fazla sıktırdığı için hava akışını engelliyor ve böylece içeriye soğuk havanın girmesini engellemiş oluyor. Yazın da bu çizgi, e, contanın tam tersi, yani şu contanın, şu görmüş olduğunuz contanın tam tersine ayarlıyoruz. Bu şekilde de biraz da olsa, e, contayı gevşek bırakarak hava akışını, e, sağlamış oluyor ve hem ev havalanmış oluyor hem de, e, biraz daha serin olmuş oluyor yani ev. Ya bu şekilde, e, bunun ayarını yapmanız için şöyle dört numara bir tane alyan bizimkine oluyor. Buradaki alyan deliğine bunu takıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu yukarı aşağı bu şekilde çevirerek ayarlayabilirsiniz. Kolay gelsin.